Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EBA ve ZOOM nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce EBA'dan başlayalım. Benim TC'm gözüktüğü için önceden giriş yaptım. Buraya arama motoruna EBA giriş yazıyorsunuz. Enter yapıp evet hesabıyla giriş yapa geliyorsunuz. Şimdi bu kenara tıklıyorsunuz. Yani ben şey kullandığım için. Şimdi acaba Opera'da var mı bilmiyorum da. Geçmiş sayfa yazı tam ekran. Farklı kaydet. Siz şeyden Google'dan da yapabilirsiniz. EBA hesabıyla giriş yaptı değil EBA diye kaydedebiliriz. Evet, yani ben zaten önceden durun bir dakika. Google'dan girelim. Çünkü ben Opera'dan yapamıyorum. Burada durduruyorum videoyu. Buraya geliyorsunuz. Burada 3 nokta var eğer Google'daysanız. Buraya tıklıyorsunuz. Burada nerede o şey? Diğer araçlar. Diğer araçlar olması gerek. Kısa yol oluştur yapıyorsunuz. Sayfa farklı kaydet değil, kısa yol oluştur. Mesela burada ne olsun? EBA giriş yaptığımızda şöyle bakın geldi. Ben önceden de indirmiştim. Bu giriş gördüğünüz gibi. Şimdi Zoom nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi giriyoruz şeyimize. Ben Opera kullanıyorum. Şimdi buraya ZOOM yazıyoruz. Zoom'u kendi sayfasından indireceğiz. Böyle ZOOM video confirmed falan filan giriyorsunuz. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Şimdi şunu şey yapalım. Burada Sign up it free, yani bu Zoom'u indir. Buna tıklayın. Zaten burada inecektir. Ben de indirenler şurada. Ya da Google'dan deneyelim. Yoksa ben şu Opera'yı tam bilmiyorum. Zoom. Hemen zaten 2 dakika.
Heh. Download. Ben yanlışlıkla şuna tıkladım. Download. Buna tıklayın. Download enter falan filan. Eğer ne bileyim kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Şimdi burası çok önemli. Şimdi şöyle yapıyor. Türkçe yapalım. Heh. Mesela toplantılar için Zoom, siz mesela öğretmenseniz buradan toplantı için ya da ne bileyim canlı derse girmek için mesela bu İBM mesela yetişkinler için Miskot yakınlaştırma toplantılar için yapın. İndir diyorsunuz. Burada geliyor. Zoom Inter Exe. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Zoom'u masa üstüne atacağız. Benim de masa üstüm bayağı karışık. Heh. Şimdi burası önemli. Şimdi Zoom şöyle girsin masa üstümüze. Heh, Zoom geldi. Tamam 4 dakika olmuş. Heh. Burası Zoom install ele. Ben çünkü eksi olarak ben önceden de indirmiştim. Mesela BIP nasıl indirildi videosu var. Kartlar kısmına ben koyarım. Çalıştır diyoruz. Açılıyor şimdi. Şimdi burada kuruluyor Zoom. Eğer facecam'li videolar gelmesini istiyorsan bu videoya 10 like gelsin. 10 like gelirse çok güzel olur. Hatta burada kuruluyor. Ben de kurulu olduğu için şey yapıyorum. Kapatıyorum. Yani zaten ama kuruluyor. Kapanmıyor. Ana çarpıldık. Neyse. Videomuz buraya kadar. Eğer böyle daha fazla videolar istiyorsanız kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Eğer Opera GX işte indirmesi ya da mesela RBG Mouse 2, sonra mesela Bip ekran kartı falan. Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.